Arkadaşlar, Bulgaristan'da yol alıyorum. Sofya'ya doğru. Önümüzde Plovdiv var. Size navigasyondan göstereyim. Kamerayı öne takayım. Hem rahat araba kullanırım hem de siz seyretmiş olursunuz. Yolculuk güzel geçiyor. Ee, Türkiye'de dışarı çıkma yasağı vardı biliyorsunuz. Tam kapanma vardı. Ee, Bulgaristan'da öyle bir şey yok. Ee, maske mecbur değil. Arabanın içinde bilhassa. Ama yollarda gene arabalar var. Bakın yani gidenler, gençler, çalışanlar. Bugün cumartesi tabii çalışanlar da var. Dikkatimi çekti, çok Türk numaralı var. Bulgaristan'a giden artık ee, tanıdıklarına mı gidiyorlar, akrabalarına mı gidiyorlar, yoksa devam edip Avrupa'ya doğru mu gidiyorlar onu bilmiyorum. Ama çoğu herhalde Bulgaristan'da e, tanıdıklarına, akrabalarına misafirliğe gidiyorlardır zannederim. İnşallah bu e, gitmelerle de pandemiyi oradan oraya götürmezler. Tabii ki ben de e, o kayığın içindeyim. Ben de Türkiye'ye gittim, geri dönüyorum. Ama biliyorsunuz ki test yapıp e, geri dönüyorum. Ben testimi Bursa'da yaptırdım dün ve bugün yola çıktım. yetmiş iki saat içerisinde İsviçre'ye girmem lazım. İsviçre'ye formül doldurdum. Bir dakika arkadaşlar, navigasyondan bir şey baktım. Evet. İsviçre için formül doldurdum. on gün e, karantinada kalmam lazım. yedi gün sonra karantinadan çıkma şansım var. Test yaparsam bir daha. O da bir saçma kanun ama her neyse. Yani her memleket kendi devletini e, garantiye almaya uğraşıyor. Biliyorsunuz Türkiye'de vaka sayıları altmış altmış beş binden yirmi yirmi iki bine düştü. İnşallah daha fazla düşer ve Avrupa risk listelerinden silinir. Avrupa kolaycıkla kolaylık yaşar bu konuda. Ee, Türkiye'ye gitmesi daha kolay olur, daha rahat olur. Yani risk listelerinden silinmiş olur. Geri dönüşte test lazım değil o zaman. Geri dönüşte karantina lazım değil o zaman. Her şey tabii ki daha kolaylaşır.
Evet. Sıla Yolu, İzin Yolu iki bin yirmi bir Mayıs ayındayız. Geri dönüş. Mayıs ayı o kadar yoğun olmuyor. En yoğun Temmuz ayı, Temmuz-Ağustos ayı. Avrupa'nın en çok izin vakti o zaman, okul tatilleri o zaman. Gurbetçiler bilhassa Temmuz on beş yirmi civarında, e, Türkiye'ye yolculuğa çıkıyorlar ve Ağustos ayında tabii ki geri dönüyorlar. Bu polis mi, sivil mi, gurbetçi mi? Bir Mercedes ama plakasını göremedim. Ya Bulgar ya Alman. Evet, Plovdiv'e ne kadar kaldı? Aşağı yukarı on beş kilometre kaldı. Navigasyona baktığım zaman öyle gösteriyor. Plovdiv'den sonra Sofya'yı şehrini takip edeceğiz. Ondan sonra da efendime söyleyeyim neyi takip edecektik? A iki yolunu takip edeceğiz. Kararımı verdim arkadaşlar. Ee, Romanya tarafından gideceğim bugün. Çünkü sebebi Bulgaristan'ın son bölümü çok kötüydü. Oradan geçmek istemiyorum. Hem de düşündüm bir değişiklik olsun. Bir tanıdığım Romanya'dan çok gidip geliyor. Bana kendisi dedi, bazı yerler gidiş gelişli dedi ama dedi çok keyifli bir yol dedi. Güzel köylerin içinden geçiyorsun dedi. Ben de hem kendim için hem YouTube için bir değişiklik olsun dedim. Oradan da çekimler yaparım dedim. Böyle düşündüm. Ve karar verdim Romanya üzerinden, e, Macaristan, Avusturya, Almanya, İsviçre'ye gitmeyi, gitmeye karar verdim. Arkadaşlar Bulgaristan'da hızınıza dikkat edin. Kurallara uymaya bakın. Ee, şimdi yüz yirmi yüz kırk yerde yirmi otuz hızlı giderseniz para cezasından devam edebilirsiniz, işi kurtarabilirsiniz ama yüzlük yerde iki yüzle yakalanırsanız polisler ceza yazamıyor, sizi direkt mahkemeye veriyor ve elinize, e, arabanıza el kolunuyor, kolunuyor. El kolunuyor, kolunuyor. Türkçem de yetmedi. Arabanızı elinizden alıyorlar. Mahkeme tarihini bekliyorsunuz. Yani üç dört hafta sürerse tatiliniz Bulgaristan'da yanabilir. Yani perişanlık çekmeyin. Kurallara uymaya bakın. Yani demek istediğim arkadaşlar, basmayın. Yani biliyorum Avrupalı gençlerin altında çok kuvvetli arabalar var. A M G'ler var. M beş, M altı B M W'ler var. Audi'ler var, hızlıları. Dikkat edin. Hızınıza çok dikkat edin. Ben şu anda burası yüz kırk, şu anda yüz otuz, yüz kırk gidiyorum. Ee, videoyu çektiğim için de fazla hızlı gitmiyorum. Konsantre olamıyorum. Ama yoksa otobanda yüz otuz ile yüz elli arası böyle bir inip çıkıyor, bir inip çıkıyor. Fazla hızlı gittiniz mi de çabuk yorulursunuz. Buna da dikkat edin. Evet, Plovdiv çıkışını geçiyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Buradan Sofya'ya ne kaldı acaba? yüz kırk beş kilometre kaldı. Şöyle gösteriyor navigasyon. Bazı arkadaşlar arabanın içini göster diyor. Bakın arkadaşlar, hızımı görüyorsunuz. Fazla hızlı gitmeye gerek yok yani. Bu da benim görünüşüm. Arkadaşlar ben kısa kısa videolar yapıp İsviçre'ye dönünce bunları bir araya getirip Bir video olarak yüklemeyi düşünüyorum. Tabii ki çok zaman alacak bu yüklemek için ama sağlık olsun. Şimdi yoldayken biraz evvel söylediğim gibi kısa kısa videolar yüklemeyi düşünüyorum. Yani şöyle on dakikalık, on beş dakikalık, bilemediniz yirmi dakikalık böyle olabilir. Türkiye'yi sıkıntısız geçtim. Türkiye'yi çok çabuk geçtim. iki dakikada geçtim. Sistemler güzel çalışıyor. İnsanlarımız çalışıyor. Şipşak çektim. Bulgaristan sınırında üç araba vardı. İlk önce pasaport kontrolü, sonra beş metre on metre ileri alıyorsunuz arabayı. Bagajı açtırıyor, bagaja bakıyor, soruyor, soruyor. Bir on metre daha gidiyorsunuz. Sağda solda masalar var. Malzemeleri, bavulları indirmek için. Orada daha iyi bakıyorlar. Çantaların içine bakıyorlar. Çantaları e, indirttiriyorlar. E, arabanın saklanacak yerlerine bakıyorlar. Koltukların altına filan bakıyorlar. Orada daha iyi bir arama yapıyorlar. Belki de bana denk geldi bu sabah. Bu sabah yapıyorlardır. Belki öğlenden sonra yapmazlar bu kontrolü. Bilmiyorum artık. Bizi böyle kontrol ettiler. Yalnız tabii ki didik didik değil. Bu ikinci kontrol ne diyeyim on dakika içerisinde bitti. Ve yola devam etmeden bir kağıt veriyor. Arabanın numarasını not ediyor. Saati not ediyor. Ondan sonra bir iki yüz, yüz, iki yüz metre gidiyorsunuz. Bir kulübe geliyor. Oradaki adam o kağıdı alıyor. Herhalde sisteme mi işliyor, ne yapıyor? Bunun da nedeni Bulgaristan'ı transit olarak bir müddet içerisinde geçmeniz için herhalde isteme sisteme not ediyorlar ve sistemlerden kontrol ediyorlar. Bu adam gitti mi gitmedi mi, yoksa daha çok Bulgaristan'da mı kaldı? Bu da bu kurallar, kanunlar da biliyorsunuz pandemi yüzünden, başka bir şey değil yani, kontrol altındayız. Ve biliyorsunuz bugün her yerde kameralar var, numaraları çekiyorlar. Nereden nereye gittin hepsini e, kontrol etme e, imkanları var devletlerin, her devletin. İsviçreliler bu konuda biraz başka türlüdür. Yok, olamaz, çekemezsin, benim nerede olduğumu görmek istemiyorum, bilmem ne, şöyle böyle. Onun için e, bazı şeyler polis için bile İsviçre'de veya devlet için bile yasak. Yani istediği gibi seni takip edemez.
Almanya'yı bilmiyorum bu konuda. Almanya'da yaşayan bir vatandaşımıza sormak lazım. Evet arkadaşlar, durmak yok, yolumuza devam. Benzinimiz var. Keyfimiz yerinde, suyumuzu içtik. Karnımız tok sayılır. Daha tam acıkmadık. Şimdilik e, bu videomu kapatıyorum. Abone olmadıysanız abone olun. Sevinirim, gurur duyarım. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar Sofya'ya yaklaşıyorum. Önümdeki şehir Sofya. Aşağı yukarı beş kilometre kaldı. Sofya'ya girmeden Sofya'ya girmeden otoban ayrılıyor. A bir yoluna giriyor. A bir yolunu takip edeceğim. Ee, Romanya'ya doğru yol alacağım. Bir dakika listeden bakayım. Kalafat, Drobeta, Turnu Severin, Tamis var. Ondan sonra Budapest. Şimdi A bir ayrılacak. Otoban ayrılacak. Ondan sonra o otoban aşağı yukarı bitene kadar takip edeceğim. Ondan sonra çıkış herhalde gösterir. Kalafat ama navigasyona verdim. Navigasyondan da takip ediyorum. Yani istikamet doğru. Söylediğim gibi bu yolu ilk defa gidiyorum Romanya'dan. Hiç gitmedim. Bakalım nasıl olacak. Bana birkaç kişi dedi, buradan gidersen dedi, görünüşler dedi güzel dedi. Köylerden filan geçiyorsun dedi. Bulgaristan'ın dedi yolları da fena değil, güzel dedi. Bir Romanya'da dedi biraz yollar kötü dedi. Orasını gündüz gözüyle geçersen dedi bir sıkıntı yok dedi. Zaten o yolu geçtikten sonra dedi ler dedi veya dediler e, otoban geliyor dediler. Ondan sonra yoluna basıyorsun dediler. Gümrüklerde çok az insan oluyormuş. Bakalım gideceğiz, göreceğiz. Burada Kalotina yazıyor. Buradan çıkıyorum. Herhalde doğrudur. Evet, buradan ileriden çıkış yapacağız. Burası benzinlik, petrol benzinliği. Kalotina. Evet. Navigasyon böyle gösteriyor. Herhalde doğrudur hemşerim.
Bunlar da galiba radar. Çok frenlediler. Ben buradan çıkıyorum. Hadi bakalım. Bu yolu bilmiyoruz. Bir deneyelim. Bildiğime göre bu yolu çok tır şoförleri gidiyor. Romanya üzerinden Macar'a falan gidiyorlar. Almanya'ya gidiyorlar. Bakalım gideceğiz, göreceğiz. Bir değişiklik olsun. Hem video çekimi için değişiklik olsun. Arkadaşlar kusura bakmayın. Camlar gene leş gibi oldu. Biliyorum görüntüler iyi değil. Hızımıza da dikkat edelim. Polis arabaları çok gördüm sağ tarafta. Ee, radarla arabanın içinden radar kurmuşlar. Pusuda bekliyorlar herhalde, ileride durduruyorlar. Ee, Türkiye'ye gidişte vardı. üç tane araba gördüm. Ormanların böyle aralarına saklanıyorlar. Ağaçların altına saklanıyorlar. Radarla hız, hız testi yapıyorlar. Herhalde ileride durduruyorlar. Onu görmedim. Veyahut da artık huduta mı bildiriyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Bana Bulgaristan'dan hiç ceza filan gelmedi. Ben şahsen Bulgaristan'da hiç ceza yemedim. Onun için yani bir şey diyemeyeceğim. Şimdi ileriden yol bir daha ayrılacak. Bakın burada tabelanın üçte dördü gitmiş. Nereye gittiğin belli değil yani. Önümde de tır var. Hiç sevmediğim şey arkadaşlar. Tabela gözükmüyor, bir şey gözükmüyor ama navigasyon gösteriyor. İleriden diyor sağa sapacağım diyor. Navigasyon, navigasyon amcanın dediğini yapalım. Bu adam damma yavaşladı ya. B M W'li geldi yanıma, selam verdi. Gençler. B M W sevenlerden herhalde. Bu Kalotin olması lazım. Arkadaşlar biliyorsunuz Bulgarca e, harf şeyleri yazısı biraz başka oluyor. Bizim Türkçe'ye veya Avrupa'ya benzemiyor, A B C'ye benzemiyor.
Burası doksanmış. doksan doksan gidelim. Yavaş yavaş gidelim. Şu anda geçen seferden bu sefere iki yüz seksen, geçen sefer benzin aldığımdan, doğru söyleyeyim, geçen sefer Türkiye'de benzin aldığımdan Edirne'de Kapıkule'ye girmeden benzin almıştım. Buraya kadar iki yüz seksen altı kilometre yapmışım ve depo yarı. Yani daha bir iki yüz kilometre gidebilirim. Hızlı gitmezsem yeter. Yani iki yüz kilometre gittim mi ne yapıyor? dört yüz seksen altı kilometre yapıyor. dört yüz elli kilometre gittim mi zaten memnun oluyorum bu arabayla. Çünkü bu araba biraz bastığım zaman çok yakıyor. Benzini hesaplayan arkadaşlara, arkadaşlar M dört almayın. M beş hiç almayın. M altı hiç hiç almayın. Onlar daha da çok yakıyor. Gençler için yeni M ikiler çıktı. Onlar süper araba. Fiyatları da uygun. Ee, M üçten M dörtten çok çok ucuz onlar. Yani arkadaşlar kusura bakmayın ama Avrupa için yani M iki kolay alınabilecek bir ara-, araba. Tabii insanın maaşı filan yeterli olursa gene konuya geldik, para. Bu konuda da bir şey söylemek isterim. İçimde kalmasın. Avrupa'da da iki kişi çalışırsanız karı koca tabii ki daha da güzel. Şimdi buradan diyor sağa sap diyor amcam. A biri takip edeceğiz. Kalotina'ya doğru. Herhalde buradan doğrudur, bilmiyorum. Burada Botevgrad, Varna bir şeyler yazıyor işte. Her neyse. Buradan navigasyon çık diyor. Herhalde doğrudur. Artık bu yolları bilmediğimiz için navigasyona güvenmemiz lazım. Ve yedi kilometre sonra filan otobanı terk edeceğiz. Sanırım o önümüzdeki gördüğünüz dağların tepelerinden Romanya'ya doğru yol alacağız arkadaşlar. Durum böyle gösteriyor. Galiba orada da yağmur var o istikamette. Bana sorarsanız hiç de fena olmaz. Arabada biraz temizlenmiş olur.